Herkese yeni bir mekandan merhaba. Bugün sizlerle küçük kızımın odasındayız. Bu evi ilk satın aldığımızda tamamdı içerisi ve aslında bizi cezbeden şey de oydu. İstediğimiz gibi şekillendirebiliriz diye. Bu odada o zaman ikinci bir çocuğum olmadığı için hani çocuk odası olabilir planıyla aslında düzenlendi. Bu odanın ilk halini de size paylaşacağım ve aslında nasıl doğru çözüm hareketleriyle odayı daha ferahlattığımı göstereceğim. Odanın içerisinde herhangi bir dolap alanı ya da banyo alanı yoktu. Bu katta ekstra bir banyo olduğu için odaların içine banyo yapmama kararı aldık eşimle. Odada sahip olduğumuz metrekare içerisinde doğru bir dolap alanı çözümlemesi yapmak istedim. Eğer oğlumun bir önceki evimizdeki videosunu izlediyseniz hemen yukarıya bırakıyor olacağım. O odadaki dolap ortada duruyor aslında. Herkesin gardolapları ortada duruyor ve bana onlar biraz tehlikeli ve çok böyle kaba geliyor. Zaten hani deprem gerçeğini artık hepimiz farkındayız ama ben meslek hayatıma başladığımdan beri bu gardolaplara karşı hani devrilmesin, çok büyükler, herkes bunu monte etmiyor. Bir de odanın içerisinde odayı daha çok dar gösterdiği için nasıl çözebilirim şeklinde ilerliyorum projelerimde. Odayı 120 santim daraltarak alçıpanla böldük. Şık iki tane kanat ekledik. Normalde altı kapaklı bir dolap gözükecekken o alanda şimdi sadece iki tane şık kapı kanadımız bulunuyor. Böylelikle de sağ ve sol alanlarda da aslında duvarı kullanabileceğim alanlar oluştu. Orası oda şeklinde olmayıp geleneksel bir şekilde dolap kapaklarıyla kaplı olsaydı o alanların da önüne hiçbir şey koyamayacaktım o kapakları açamayacağım için. Bu evin kaba inşaat kısmıydı. Sonrasında gelelim biraz daha ince detaylara. Aslında bu videoda üzerinde çalıştığım kısım daha çok ince detaylarıydı. Odanın içindeki mobilyaların hiçbiri böyle çok çok eski durumda değildi. Yatak oğlumun zaten yatağı. Yine dediğim o videoyu izlerseniz göreceksiniz aynı yatağı. İçerisinde siyah bir vitrinim vardı. Daha önce salonumda kullandığım. Odanın içerisinde bir tane emzirme koltuğu var yine oğlumdan kalan. Bir tane de Ikea'nın mutfağı var görselde gördüğünüz gibi. Ama farkındaysanız odanın içerisinde bir, evet mobilyalar var ama böyle mobilyalar içeriye atılmış, duvarlarda hiçbir süsleme yok. Mobilyalar arasında da bir iletişim yokmuş gibi gözüktüğü için bir müddet böyle kullandık. Yani kızımın ihtiyaçları ne, burada ne kadar depolama ihtiyacımız var diye böyle bir 5-6 aylık süreci geçirdikten sonra elimdeki mobilyalarla bir plan yapmak istedim. Odanın renklerini de kullandığım malzemeleri de size detaylı olarak alt kısma yazacağım. Bu kullandığım malzemeleri yazarken herhangi bir işbirliğimin olmadığını da detaylı olarak size söyleyeyim. Bu sadece hani yorumlarda yazıp da eğer Ben görmez de cevaplamazsam açıklamasız kalmayın diye. Odanın başladığımdaki mevcut malzemelerinden bahsedeyim. Sonra da neleri değiştirip neleri eklediğimden devam edeceğim. Mevcutta yerlerimizi biz duvardan duvara halı kapladık. Bu kullandığımız duvardan duvara halıda asla yün bileşeni yok. Çünkü yün olduğu zaman tüylenme falan oluyor ve bu çocukların odasında, hatta yattığımız odalarda çok da sağlıklı olmuyor. Ve daha henüz çocuğumun da herhangi bir alerji durumu ile ilgili bilgim olmadığı için öyle bir risk almadım. Hatta bu halı yapılırken ikinci çocuğum yoktu <laughs> zaten. Dolayısıyla yatak odalarında kullandığım duvardan duvara halıların polyamid içerikli olmasına dikkat ettim. Bu arada evi yerden ısıtma sistemiyle ısıtıyoruz. Genelde böyle bilinen seramikten başka bir şey kaplanmaz gibi bir ön yargı var hani çevrede. Denildiği gibi halı ve parkenin ısı kaybına çok da bir etkisi olmuyor aslında. Hatta yatak odalarındaki halıya basma hissi insanı aslında çok tatmin ediyor ve daha sıcak bir ortam sunuyor. Zaten çocuk odalarında genellikle yerde oyunlar oynandığı için böyle parça parça oyun halıları görseli beni rahatsız ediyor ve o zaten hiç sabit durmuyor. Hep dağınık bir görüntü oluyor odanın içerisinde. Dolayısıyla evdeki tüm yatak odalarında duvardan duvara halı tercih ettim. Sonra arkamda da gördüğünüz bir duvar kaplaması vardı bu odada. Bu odanın için ben bu rengi bu videodan önce değiştirmiştim. Bunu kullandığım süre içerisinde çok da memnun kalmadım açıkçası. Daha sert bir malzeme olur diye düşünmüştüm. Uygulanması çok pratikti. Temiz bir görüntüye sahip değil. Uzaktan göründüğünde size şık gözüküyor olabilir. Dolayısıyla bu panelin markasını size yazmayacağım ama rengini yazıyor olacağım. Bu duvar haricindeki diğer duvarlarımı ve kapı pervazlarımı RAL kataloğundan seçtim. Evin sadece iki çocuk odasında içeriye girdiğimizde süpürgelikler ve kapı pervazları griye dönüyor. Evin geri kalan alanlarında daha krem tonlu bir renge sahip. Kapılarımın üstü de meşe kaplamasıyla kaplandı. Daha böyle sarılığı alınmış bir meşe rengi diyebilirim aslında. Kapıların tasarımı da bana ait. Zaten tasarlarken o kaplamaları da 45 derece açıyla yaptırmak istedim ki biraz daha tasarıma katkıda bulunsun diye. Özellikle giyinme odasının kapısını da göstermek istiyorum. Giyinme odasının kapısını da kapıyla aynı kimlikte yaptım. Ancak kapı kulbu koymak istemediğim için ortadan kanadı bölüp kendine sabit bir kulp ekledim. Kullanım kolay oldu. Açıp kapatırken daha küçük kanatlar kullanıyor olduk. Ve perde kısmımıza gelelim. Bu odada kartonpiyer dediğimiz detay yoktu. Ya rüstik kullanacaktım ya da bir kartonpiyer detayı yaptırmam gerekiyordu. Önceki evimde çok tatlı kenarları mermer olan rustiklerim olduğu için bu odada değerlendirmeye karar verdim ve herhangi bir kartonpiyer yaptırmadım. Perdeyi seçerken nelere dikkat ettiğimi anlatmadan önce size projelerimden bahsettiğim Instagram hesabımı göstermek istiyorum. İç Mimar Berna Instagram hesabımda ofisimde yaptığım bütün tasarımlara ulaşabilirsiniz. Bir de icmimar.berna Instagram hesabım var. Burada projelerimden çok günlük olarak neler yaptığımı bir iç mimar olarak başıma gelenleri ya da gördüğüm şeyleri paylaşıyorum sizinle. Gelelim perde detayına. Projelerimde genellikle çocuk odaları perde seçerken üzerinde herhangi bir çizgi film karakteri olmayan kumaşları seçmeye çalışıyorum. Çünkü biraz daha Ağır ve hoş durduğunu düşünüyorum. Benim evim için konuşursak 1-2 yıllık süre içerisinde dekorlarını ve yerini değiştirerek ufak tefek dokunuşlarla konseptini değiştirebildiğim alanlar. Ama perdenin üzerinde kuvvetli bir işte çizgi film karakteri olduğunda, kuvvetli bir renk olduğu zaman o değişim biraz daha mümkün olmayacak hale geliyor. Burada seçerken de zaten en sevdiğim renkler olarak burada eski berjerin renginde olduğunu göreceksiniz zaten perdelerin. Alt kısmı biraz daha kahverengimsi, pudra pembe, üst kısmı tamamen ekru renginde kalan bir tül seçtim. Yanına da fonumu seçerken tam bu tülün içerisindeki pudra pembeler, arka fon zaten duvarın gri rengine çok yakın ve bir de füme rengi pomponlar olan bir perde seçtim. Böylelikle perde ve rustik birbiriyle ahenk içinde oldu. Yani birbirlerinin içerisindeki renkleri barındırıyorlar, birbirlerinin içerisindeki formları barındırdıkları için birbirlerini tamamladılar. Tülümü ve fonumu yaptırmadan önce odadaki ışık kontrolünü sağlayabilmek adına elimde bulunan bir karartma perdesini bu odada kullanmıştım. Ama bu karartma perdesinde şöyle oluyordu. En ufak bir ışığı kesmek istediğimde birden oda kapkaranlık oluyordu. Ama tabii tül ve fon gelene kadar bunu idare etmem gerekti. Tülüm ve fonum geldikten sonra ben bu storu da duvardan çıkarttım. Çünkü karartma görevini görüyordu ama bu oda çok güçlü ışık alıyor. Çok güzel güneş alıyor aslında. Güneşi sadece kontrol etmek istiyorum. Komple kestiğim zaman oda bana çok basık geliyor. Işığı istediğim miktarda kontrol edebilmem için kullanmam gereken malzemeyi aslında biliyordum. İç mimar olduğum için bu malzeme çoklukla benim projelerimde yer alıyor aslında. Plicell markasının ürünlerinden bahsediyorum. Aslında Plicell markasının ürünlerine çözüm perdesi dersem daha doğru olur. İstediğimiz miktardaki ışığı istediğimiz yoğunlukta odanın içerisinde almamıza izin veren ürünler. Şimdi burada bu çekime bir ara verip ofise gidip bir kartelama alacağım. Onun üzerinden anlatmak istiyorum aslında ürünlerin ne olduğunu. Sonra tekrar geri geleceğim.
Çekime kısa bir süre çok da profesyonel olmayan bir kamerayla, hatta çok da iyi olmayan bir sesle devam edeceğim. Çünkü perde seçimi yapmam için ofisteki kartelama almam gerekti. Nasıl olsa elimde var diye ofise gelmeyi tercih ettim. Ofiste zaten <clears throat> hemen masamın üstünde. Sizinle birlikte seçelim. Seçim yaparken benim küçük böyle renk kartlarım var, boyacılardan aldıklarım. Şimdi evdeki pencerenin rengindeki renk kartını çıkardım. Yani pervazla uyumlu olursa ben daha güzel olacağını düşünüyorum. Böylelikle daha böyle göze çarpmayacak. Bir de açık renkli bir tülün arkasına yapacağım için daha çok böyle açık renklere gitmek istiyorum. Bir de benim burada karartma perdesine ihtiyacım var tabii ki. Bence şu en güzeli oldu.
Bir de şimdi buna perde seçmem lazım.
Ofiste de gösterdiğim gibi bir sürü renk çeşidi var ve benim buraya seçtiğim daha çok odanın da iç mekanlarına uyan krem rengi tonlarıydı. Aynı zamanda karartma perdesini de eklemek istedim ki kızım uyuduğunda çok erken saatlerinde kalkmaması için kolaylıkla aşağı yukarı hareketleriyle odaya giren ışığı kontrol edebiliyorum. Hatta ortalarda yukarıda bırakarak bile çeşitli varyasyonlarda kullanabiliriz bu perdeyi. Tabii daha sonra ben bir de ekstra evimde bir tuvalet hacmim daha vardı. Oranın da perdesi aslında böyle store falan koymak istemedim. Çünkü az kullanılan bir alan, store perde koyduğum zaman çok kolay toz topluyor. Orayı da o kadar sıklıkla temizlemeyeceğimi bildiğim için kir ve toz tutmayan bir ürün istedim. Orada da Plicell'in siyah ürününü tercih ettim. Yıkanması pratik, üçgen ve beşgen gibi ilginç geometrilerdeki alanlara çok rahat oturuyor. Kış bahçesi gibi alanlarda da çok pratik kullanımı var. İsteğinize göre kumandalısını, iplisini ya da kulplusunu tercih edebilirsiniz. Ben burada ipli olanını tercih ettim. Perde kısmını şöyle toparlayacak olursam, Plicell perdeyi evimdeki banyo alanında tek başına kullandım. Çünkü orada bir fon ya da dekora gerek duymadım. Kendi başına zaten şık duruyor. Çocuk odasında tekrar Plicell'i tercih ettim. Burada fon tamamen dekor olarak duruyor. Tül tamamen dekor olarak duruyor. Işık ve ısı kısmını da aslında tamamen Plicell'le kontrol ediyor oldum. Plicell ürün gamının içerisinde ısı ve sesi de kontrol edebilen ürünleri var. Eğer incelemek istiyorsanız aşağı kısma linkini bırakıyor olacağım. Odanın içerisindeki aydınlatmadan bahsetmek istiyorum. Aslında bu aydınlatmanın iç kısmı açık bir yeşildi. Ben yine odanın tonlarına uyması açısından duvarda kullandığım rengi kullanmak istedim. Bekleyip hobi boyalarıyla boyayabilirdim ama ben dedim ki bir deneyeceğim duvar boyasıyla boyanıyor mu diye, bildiğiniz direkt duvar boyasıyla hiçbir astar ya da bitiş verniği kullanmadan iç kısmını boyadım. Ya tabii elimiz değmediği için, sürekli bir hani dokunmaya maruz kalmadığı için herhangi bir bitiş malzemesi falan ya da astar kullanmadım. Sapasağlam da kaldı şu anda. Sadece içine ışığının kuvvetli olması için taktığım ampul bir tık gözümü tırmalıyor ama artık önemli değil çünkü odanın gerekli miktarda ışığı alması gerekiyor. Gelelim odanın içerisinde hangi mobilyaların kalmasını istedim ve onları birbiriyle nasıl uyumlu hale getirdiğimi. Yatağın kesinlikle kalmasını istedim. Yatak çok kullanışlı. Sadece yatağın ön minderini ben çıkartmıştım. Kızım girip çıkarken daha rahat etsin diye. Daha sonra yatağı satın aldığım Goodnight Kit Montessori'nin hesabına şöyle bir baktım. Yeni ne ürünleri var, odaya bir şey ekleyebilir miyim derken yatağın önüne yeni bir aparat tasarladıklarını fark ettim. Aslında bu aparat tam olarak ihtiyacım olan şeydi. Bu aparat yatağın yarısından fazla kısmını kapatıyor. Çocuğun ya da ebeveynin girip çıkabileceği bir boşluğu bıraktığı için çok rahatlık sağlıyor.
Yatağın içerisinde yatarken de zaten o minder sayesinde hiçbir şekilde dönse bile yatağın dışına çıkamıyor çocuk. Bu yatak yaklaşık 6 yıldır bizimle beraber zaten. Oğlum kullandı. Ofiste oğlumun bir yatağı daha vardı. O yatağı daha çok beğendiği için onu eve getirmiştim ve bu yatak boşa çıkmıştı. Boşa çıktığı anda da zaten kızım doğmuştu. Kızım doğduğunda ilk aylarda yatağın önünü komple minder ile kapalı halde kullandım. Daha sonraki aylarda çıkarttım ama aslında öyle yarım kapalı hali tam istediğim çözüm oldu. Yatağın hem dış cephesini kaplayabileceğim bir kumaş vardı elimde hem de tül vardı. Çepeçevre kumaşını kullanmak yerine tülünü kullanmayı tercih ettim. Çünkü yatağın arkasında bir de kitaplık alanı oluşturdum. Hani yatağın içerisinden çıkmadan da uzanarak o kitaplarına ulaşabilsin diye. Şimdi yanında da bulunan bu tel dolaptan bahsedeyim. Tel dolabı da nereden aldığımı aşağıya yazıyor olacağım. Bu tel dolap eski evimde salonumda bulunuyordu. Bu evimde bunu aslında koyacak yer yoktu. Ancak ben bu dolabı çok sevdiğim için nereye koyacağıma bir türlü karar veremedim. Daha sonra bir peluş oyuncak yığınıyla karşılaştık ve giyinme odası kısmına bu oyuncakları koyduğumda kızım sürekli kapıyı açıp kapatıyor. O oyuncaklar bir şekilde odanın içine yığılıyor ve hiçbir şekilde düzgün durmuyordu. Daha sonra bu kafes böyle biraz daha kuş kafesinin geniş hali gibi durduğu için de bütün bu hayvancıkları içerisine koyayım. Hem görsün oyuncaklarını hem de ulaşmak istediğinde kapağı bir çocuğun açabileceği rahatlıkta açılıyor. Kolaylıkla açıp oyuncaklarına ulaşabilsin diye oyuncak dolabı olarak burada tuttum. Rengini değiştirmek aklıma geldi gelmedi değil. Ama lambanın rengini değiştirdim. İşte elimdeki başka ürünlerin rengini değiştirdim. Bu sefer de rengini değiştirmeden uyum sağlatmak istedim odanın içerisinde. Hem de bu soft gri ve işte bu terakota rengine bir tane de sert bir renk katmak istedim araya. Bu tel dolabın hemen yanına Ikea'dan satın aldığımız bir koltuk vardı. Onu siyah böyle peluş kumaşla kaplatmıştık. Hemen yanına onu koydum. Hem odanın içerisinde bir önceki hantal berjerden daha şık ve sade durdu aslında. Bundan sonraki kalan detayları oturduğum yerden kalkıp size dolaşarak anlatacağım. Çünkü duvara eklediğim tablo detayları kaldı en son. Hem de yapmak istediğim ufak tefek dokunuşlar var. Onu çekim esnasında sizinle birlikte yapmak istedim. Hadi gelin başlayalım. Beni uzun zamandır takip ediyorsanız duvarlarıma astığım tabloların büyük bir çoğunluğunun aslında anılarımdan oluştuğunu ya da görmekten hoşlandığım nesneleri çerçevelediğimi bilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız da evimdeki tabloları paylaştığım bir Reels'ı bırakıyor olacağım. İçindeki görseller duvara çok yakın. Siyaha göndermelerimiz de var. Beyaza göndermelerimiz de var odanın geri kalan alanları için. Duvardaki gri tonları falan, yani bu içine koyduğum görseller tamamen mobilya, perde, duvar üçlüsünü bir araya getirmiş oldu. Eğer evlerinizde böyle uyumsuz olduğunu düşündüğünüz mobilyalar varsa arkasına koyacağınız birkaç tabloyla ve içine koyacağınız görselleri özenle seçerek uyumlu hale getirebilirsiniz. Şimdi tel dolabı kısmına geçeceğim. Üstünde bir sürü eşyalar var çünkü bunu odanın içerisine yerleştirmeye devam edeceğim sizinle beraber. Tel dolabı da şöyle hızlıca göstereyim. Basitçe açılıyor.
Sadece alt çekmecelerini açamıyor. Aslında o benim işime geliyor. Eğer böyle bazı oyuncakların küçük parçası oluyor. Hem kaybetmek istemiyorum hem de onun kolay bulmasını istemiyorum. Çekmeceleri açamadığı için çekmecelerin içine o küçük parçaları saklıyorum. Alta iki tane yumuşak kutu koydum. Bu kutuların içerisinde işte Lego gibi birçok parçası olan oyuncakları yerleştirdim. Oynamak istediğinde bunu çekip rahatlıkla dökebiliyor. Ama geri kalan alanlarda işte ara katta komple peluşları ve birkaç tane bebeği var. Zaten bebeklerin bir kısmı da benim çocukluğumdan kalma. Üst kısım artık onun boyunun yetmediği taraf olduğu için daha çok böyle dekor amaçlı kullandım. Eğer resimleri bastırırsam işte 12 ayının bir arada olduğu bir çerçevem var. Bu hediye gelmişti kızımın babaannesinden. Ufak tefek dekorlarım var. Burada da aslında artık kullanmadığı bebekliğinden kalan kitapları dekor haline getirdim. Normalde hep böyle kahve sehpalarının üstüne büyük büyük hani ansiklopedi şeklinde tasarım dergileri falan konulur. Ben bu sefer çocuk kitaplarını dekor olarak kullandım. Çocuğun kolaylıkla kirli eşyalarını atması gerektiği yeri bilsin diye her odanın içerisinde odanın dekoruna göre bir kirli sepeti koyuyorum. Bu taraftaki tabloların birinde kızımın el ve ayak izini bastım. Seramik tabloları çerçeveledim. Bu evimdeki çoğu çerçeve Ikea zaten. Hani bunların linkini bulamazsam diye size söylüyorum. Hemen altında da annemin kız meslek lisesinden mezun olurken yaptığı projesi var. Bir bebek önlüğü. Bunu gerçekten kullanamadım, kıyamadım. Eğer üstüne yemek lekesi gibi şeyler olur da çıkartamazsam üzülürüm diye buraya tarihini yazdım 1988 diye ve tatlı bir çerçevenin içerisine koydum. Hemen altında bir askı var. Bu askı AliExpress'ten, linkini büyük ihtimalle bulamam, çok eski. Ama böyle kızımın kol çantalarını, ufak tefek aksesuarlarını taktığımız bir alan burası. Bu kısmı oturup kendi saçını tarayabileceği bir alan olarak ayarlamak istedim. Raftan bir ayna satın aldım burası için. Hemen altına kullandığım kitap raflarının birini ters çevirerek raf gibi bir alan yaptım. Oraya da tarağını falan koyabilsin diye. Burada bir pufum var. O pufun normalde 4 tane ayağı vardı. O ayakları çıkartıp direkt yere koydum ki oturduğunda kendi göz hizasında aynaya rahatlıkla bakabilsin diye. Bu raflar bir önceki odanın halinde vardı zaten. Yine onun boyunda tutmaya çalıştım ki rahatlıkla alıp yerine koyabilsin diye. Sadece üst raf artık onun boyunu aştı. Onu biraz daha hani bizimle birlikte kullanabileceği nazik yırtılabilir kitapları koydum. Kısım olarak ayırdım. Evimde de genellikle böyle üstü desenli tabaklar mutfakta değil duvarlarda <laughs> kullanılıyor. Çok öncesinde aldığım, asacak bir yer bulamadığım için kenarda sakladığım kuşlar tabakları vardı. Bu odaya böyle biraz daha hafiften renk katmak istiyorum diye böyle yeşilli, pembeli, sarılı tabakları da bu kısma astım. Elimde kalan 2 adet rafı da hemen bu kısımda kullanmak istedim ki işte biraz önce bahsettim ya, yatağından hemen ulaşmak istediği kitapları oraya koyarız diye. Buradan sonrası için şöyle bir oturup anlatayım.
Bu yatağa koyarken arka sırt kısmının bir dekor istediğinin farkındaydım. Çünkü bir önceki kullanmamızda hayvan şeklinde boyayı kullanmıştık. Burada daha çok elimde fazla fazla dekor eşyaları olduğu için o eşyaları asarak tamamlamak istedim. Neon aydınlatmaları çok seviyorum. Özellikle çocuk odalarında kullanmayı çok seviyorum. Çocuğun adını yazıp astığımızda çok şık duruyor. Bunu yatağın iç kısmına koydum ki hem aydınlatmayı kapattığımızda tuşla hemen kitap okurken bunu açıp ulaşabilir diye. Henüz o yaşa gelmedi ama öyle bir tasarım kurgusu hazırlandı en azından. İki tane de sepeti var. Sevdiği oyuncakları içine koyabilsin diye. Bu örgü ayıcıktan iki tane vardı. Bu videoyu çekmeden önce ikisini de buraya şık bir şekilde koydum. Çekime geldim. Ayıcığın biri yok. Almış götürmüş, evin içinde de bulamadım. Şöyle ufak bir ışık tavşanı daha vardı. O zaten hep böyle yatağın sağında solunda bir yerde duruyor. Akşam uyurken hep açık kalıyor. Rahatlıkla yatağından çıkıp gelmek isterse ona bir ışık olsun diye. Onu bulup koydum buraya ama normalde bu ayıcıktan bir tane daha vardı burada. Son ufak tefek dokunuşlarım kaldı. Onları tamamlayacağım. Serkan'ı odanın içerisinde tekrar bu tarafa doğru döndüreceğim. Çünkü silikon makinem çoktan ısınmıştır. Goodnight Montessori Kid'in internet sayfasında aslında çocukların oynayabileceği böyle çok organik materyallerden yapılan oyuncaklar da var. Orada birkaç adet dekor eşyası da buldum. Keçeden yapılmış bu periler vardı. Aralarında misina vardı. Böyle asıp kullanabileceğiniz şekilde tasarlanmış. İşte yatağın üstüne falan böyle asabiliriz diye. Ben bunları yatağın üstüne asmıştım. Ama Hira'nın çok ilgisini çektiği için hemen böyle baktım çekiştirmeye başladı. O yüzden bunları misinalarından ayırdım. Bu arada başka dekor eşyaları da aslında oradan bulup seçtim oda için. Bir tane böyle bulut var aydınlatma elemanı. Onları şimdi size göstereceğim. Daha paketi açarken oğlum onları kendi odası için kaptı. Benim odamda gökkuşağı ve bulutlar var. Bu bana yakışır dedi ve tuttu bulutu kendi odasına astırdı. Kızımın odasında bu periler kaldı. Şimdi şöyle yapma niyetim var. Şu seramikleri koyduğum tablosunun üstüne silikonla bu keçeye çok da zarar vermeden yapıştıracağım. Bu oyuncakların el yapımı olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Çünkü çok belli zaten malzemesinden. Şöyle eteğini düzeltelim. Bu peri hazır. Bunu da şuraya otururken şöyle koymayı düşünüyorum. Aslında tuttu. Ama yine de şöyle azıcık tutturacağım altından. Hira'dan darp görmüş perileri de düzeltelim şöyle.
Ne oldu kızım? Gel. Gel kızım. Yastık. Gel kızım. Gel. Serkan hazır bu açıya bakıyorken yapıştıracağım diğer şeyleri devam edeyim bu kısma. Şimdi elimde böyle duvar stickerları var, yuvarlak. Bunun küçükleri de var. Bunları oğlumun odasına yapıştırmıştım. Artık kendi tasarım kararları olduğu için nefret ettiğini ve çıkartmak istediğini söyledi. Ondan kalanları böyle saklamıştım. Şu zaten mobilya vidalarını kapatmak için kullanılan malzemeler. Bu yuvarlakları böyle duvara komple yapıştırmak yerine onlar da güzel hızlı değişimler oluyor ama bu tablolar böyle biraz daha hala tek kaldılar gibi geliyor. Duvarla tam böyle birleşmediler gibi geliyor. Bu noktaları onlar için kullanacağım. Nasıl yaptığımı şimdi size göstereceğim. Buradaki rafı buradakilerin aksine ters bir şekilde monte ettiğimi söylemiştim. Niyetim aslında böyle altına ufak sepetler falan asıp böyle toka ve tarakları koymaktı. Daha sonra bunu buldum. Onun da çok garip bir adı var ama cırt kelepçeydi galiba, <laughs> yanlış hatırlamıyorsam. Onlarla buraya monte edeceğim. Böyle çengel gibi bir şeyler kullanmak istemedim çocuk odasına tehlikeli olur diye. Yaptığım ufak tefek dokunuşlarla artık kızımın odası içime çok sindi. Mevcut mobilyalarımı da bu şık tasarımın içinde kullanabilmek de ayrıca beni mutlu etti. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Oğlumun odasına paylaştığım videoyu buraya ekliyorum. Ev turu videolarım var, onları da buraya ekliyorum. Unutmayın ki ev turu videolarımı sizin için hazırlıyorum. Oralardan fikir alıp kendi evlerinizde rahatlıkla uygulayabilirsiniz diye bir sonraki videoda görüşmek üzere.